Buyurun kardeş.
Ee, Hazreti Osman radıyallahu anh'ın vefatından sonra Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye radıyallahu anh arasında geçen olaylarla ilgili gündemde hangi tarafın haklı olduğu ile ilgili bazı konuşmalar geçmektedir. Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye radıyallahu anh arasında geçen olaylara bakışımız nasıl olmalıdır?
Konuşmada ne geçiyor?
Ee, büyük sahabelerin Muaviye tarafında olduğuna dair e, söylüyorlar.
Büyük sahabeler Hazreti Muaviye tarafındadır, Ali tarafında yokuydur.
Halifeliğine biat edilmediğini herkesin Hazreti Ali radıyallahu anh tarzında konuşmalar geçiyor.
Kardeş bakın, bu sahabe ihtilaf meselesinde ehli sünnet Hazreti Ali'den sonra, Hazreti Ali vefat et, öldürüldükten sonra Hazreti Hasan sancağı Hazreti Muaviye'ye teslim etti. Ümmet Hazreti Muaviye'nin üzerine icma etti. Hilafet devam etti. O aradaki alimler Hazreti Hasan'dan sonra Hazreti Muaviye'nin birinci senesinde alim sahabeler, alim tabiinler icma ettiler. Bu konu hakkında, ihtilaf konu hakkında nedir? Konuşmamak lazım. Kim hatalı, kim hatasız dememek lazım. Hatalılar da art niyetten yapmadılar, iyi niyetten içtihad ettiler, hata yaptılar. Ondan dolayı bu bizim Hazreti Ömer bin Abdülaziz, Raşid halifedir o da, adil halifedir, meşhurdur. Ona dediler, sordular bunu. Ne dedi? Allah bizim kılıcımızı onların kanlarından korudu. Dilimizi de onların he, gıybetlerinden korusun. Onun için bu konuda biz bu konuya girmeriz. Anlatabildim mi? Bunu bir bilmemiz lazım. Yani o doğruydur, bu doğruydur değil. Ama bunun doğrusunu da bilme hakkımız var. Doğrusu da nedir? Şimdi Hazreti Ali'yi, e, Hazreti Osman'ın vefatı olduktan sonra ki vefat değil, Hazreti Osman'ı öldürdüler Medine'de hariciler. Abdullah İbni Sebe'in kışkırtmasıyla öldürdüler halifeyi. Kimi beyat etti? Medine'deki alim sahabeler, bütün sahabeler, bütün ehli ilim, bütün ehli Medine ihtilafsız Hazreti Ali'yi seçtiler. Hazreti Ali'yi icmaen seçtiler. Medine'nin şeyi önemlidir başka yerlerdeki sahabeden. Çünkü Medine temsil eder. Ondan dolayı İmam Malik Medine'de olduğu için İmam Malik'in mezhebinde ehli Medine'nin ilmi, ameli asastır fıkıhta. Nasıl bizim için mesela kıyas asastır, istihsan var. Onların da amel ehli Medine, Medine ehlinin ameli asastır fıkıhta, örnek alın.
Olmasa olmazdır. Neden? Çünkü onlar dini böyle görmüşler, böyle aktarmışlar. Medine ehlinin oradaki sahabenin önemi çok. Ha, bazı sahabeler Hazreti Ali orada değildiler. Birçok sahabe başka şehirlerdeydir, cihattaydılar, bunları etmediler. Değil ki razı değildiler. Her çeşit razıydır. Çünkü o altı taneyi Ömer seçti, İçinde Hazreti Ali vardır. Hazreti Muaviye yokuydur. Ondan dolayı Hazreti Ali'nin üzerine Ehl-i Sünnet'in icmaı var. Ehl-i Sünnet'in icmaıyla halife olmuştur. Sonra Hazreti Ali halife olduğunda devlet kaynıyor. Hariciler kaybolsular diye kalktılar, Hazreti Ali'nin ordusu altına girdiler. Armutla alma sapı karıştı birbirine. Hazreti Ali kontrolü, kontrol kaybolmuş. Kontrolü tutsun diye kalktı, ne yaptı? Bazı önlemler aldı, kararlar aldı. Hepsini uygulamaya koydu. Kararların da birisi Irak, Şam, Mısır ki buralardan insanlar şey oldu. Bunların valilerini değiştirdi. Hepsi valiler değişildi. Hazreti Muaviye hayır dedi. Osman'ın kanı bendedir. Çünkü benim amcamın oğludur. Kanı yerde kalmaz. Kısas yap, ondan sonra ben teslim ederim Şam'ı. Hazreti Ali dedi hayır, şu anda kısas vakti değil. Çünkü karışmış her şey birbirine devlette. İyiyle kötüyü, suçluyla suçsuzu ayırmak için devletin devleti kontrol altına almamız lazım ki çıksın ortaya. E bunlar da çokunluktular. Kargaşa yaratanlar. Onun için Medine'ye ele geçirdiler. Ondan dolayı Hazreti Muaviye olur olmaz işte kavga oldu. Savaş oldu. Sonra ne oldu? Hazreti Ali'yi haricilerden bir tanesi öldürdü. Hazreti Hasan'a geçti. Şer'i hilafet, Raşid halifelik Hazreti Hasan'a geçti. Altı ay sonra neden Hazreti Hasan Raşid halifedir? Çünkü altı ay sonra da altmış seneyi doldurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Raşid halifelik altmış senedir. Beş halifeyle altmış sene doldu. Hazreti Hasan baktı, ümmet parçalanıyor. He? Kendi adamları da iki yüzlüdüler. Kendi cemaati iki yüzlüdüler. Otur diyor, kalkıyorlar. Kalk diyor, oturuyorlar. Aynısını Hazreti Ali'ye yaptılar. Ama Şam ehli disiplinlidiler. Hazreti Muaviye'ye uyuyorlar. Otur diyor, oturuyorlar. Kalkın diyor, kalkıyorlar.
Hazret Hasan baktı bu fitne çok büyüyor. Dedi ben Muaviye'ye teslim edeyim hilafeti. Eğer Muaviye ölse hilafelik bana geçsin. Hatta bu fetreti atlatalım. Fitne baktı durmuyor. Bu da nedir? Resulullah'ın müjdesidir. Hazret Hasan kucağında minberde ne dedi? Bu oğlum efendidir. Ki büyük toplum müminin savaşını arasını bu sulh eder. Aynensi tecelli etti. Mucize. Resulullah'ın mucizesidir. Hazret Hasan'ın elinde oldu. Alimler, mesela İbn Kesir'dir tarihinde, İmam Ahmed Müsned'inde zikrediyor, dür fitne sıffinde olduğunda sahabeler fitneye katılmadılar çi tarafede. Ne Hazret Ali tarafına ne Hazret Muaviye tarafına. Toplam toplam sahabe diyor dokuzan taneydir. Bazı rivayette diyor ellidir. Hatta diyor doğru olan altmış sahabeydir. Çi tarafta olan altmış sahabeydir. Bütün sahabeler dediler İslam kardeşi savaşıdır, bunlara biz katılmarız. Hatta Sa'd ibn Ebi Vakkas'a geldiler dediler ki Hazret Ali'nin yanında dur. Dedi tamam Hazret Ali haklıdır ama savaş karşımda mümindir. Bana bir kılıç getir müminle münafıkı ayırt etsin. Onun için doğru olan Sıffin savaşına da o dört sene savaşta da sahabeler tüm olan sahabeler altmış tane değildir. İki tarafta ha. Yani Hazreti Muaviye'nin yanında on on beş tane vardır. Hazreti Ali'nin yanında on on beş sahabe vardır. Gerisi sahabe değildir. Büyük sahabeler Mekke, Medine'de kaldılar. Yen de cihat sınırlarındaydılar. İslam ülke sınırındaydılar. Oralarda kaldılar. Bu fitneden uzak durdular. Doğrusu olan budur. Onun için Hazreti Muaviye'nin yanında daha fazla sahabe vardır. Hazreti Ali'nin yanında daha fazla sahabe vardır. Bu doğru değil arkadaşlar. Bu meseleye de girmek doğru değil. Hazret Ali Allah onu övmüş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem övmüş. Ayet, bazı ayetler Hazreti Ali hakkında inmiş. İnsan surasında e, bunlar yut'imûne ta'ame li vecihillahi la yuridûne minhum cezaen ve la şükûra mesela. Hazreti Ali meşhurdur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok övdü onu. Raşid halifedir. Yer üzerinde en faziletli e, şahıstır Resulullah'tan sonra halifelik döneminde. Ondan üstün bir sahabe yokuydur. Hazreti Ali'den üstün bir sahabe yokuydur. Hazreti Muaviye de he, büyük bir sahabeydir. Vahiy katibidir. Resulullah'ın kayınbiraderidir. O da amcası oğludur. Damadıdır. Anlatabildim mi? Yani öyle bir e, ayrım yoktur. Biz bu konuları e, fazla girmeriz.
Bu zaman bitmiş. Onların bir hataları var ise kendi hesaba çekilir. Anlatabildim mi? Biz kendimizi nasıl onların izinden gideriz ne de? Hayırda. Ama fitne olan meselelerde oradan uzak durarız. Bizim hakkımız yoktur bu konularda rey verelim. Görüş bildirelim. Ama biliriz alimler, muhakkik alimler demişler ki Hazreti Muaviye'nin haklı tarafı vardır, Hazreti Ali'nin de haklı tarafı vardır. O kan davasından dolayı haklıdır ama bilmedi Muaviye fitneye sebep olur. Sonra çok insan yanlış anlıyor. Diyor Hazreti Muaviye dedi halife ben olayım. Hayır. Hazreti Muaviye'nin aklına bile hilafet gelmedi. Sordular ona. Dedi olur mu dedi ya. Ali var iken ben hilafet iddia edebilir miyim en sonda? En sonda ha. Sonra Hazreti Ali öldürdükten sonra bu hilafet meselesi çıktı ortaya. Ondan dolayı da Hazreti Hasan ona teslim etti. Öyle bir şey yokuydu. Onun için hepsi mübarek sahabelerdir. Hepsi bu fitnelere girmeyelim. Bu etki tepki de yaratmasın bize. Şimdi Şam'da mesela Şialar geldiler Hazreti Muaviye'nin kabrini yıkmaya çalıştılar. Tellikten dövüyorlar. Emevileri sövüyorlar. Bizim burada ilahiyatçılar da var cahilce. Bunların etki tepki olsun diye biz de Emevicilik, Hazreti Muaviyecilik yapalım. O tarafa öyle bir şey olmaz ya. Biz ehli sünnetiz. Bizim kriterlerimiz var. Ehli sünnetin alimleri ne koymuşlar biz o çizgide gideriz. Bize güncel meseleler bu hizipçilik, takım tutma gibi değil ya. Allah'tan korkar ehli sünnet. Evet, Allah bizi ehli sünnet yolundan çıkarmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.